Evet efendim. Ee, Çağdaş Market'e geldim, bir tane şey buldum. Taşlı köpeğime. Ama iki tane vardı. Bir tanesi ona, kızıma. Bir tane de bana. Ondan sonra şeyi aldım. Ee, bamya konservi, nohut, bir de barbunyayı ilk defa gördüm. Onu da aldım. Evet, yine solistiniz burada Leoperlerle. Ha? Ya. Yok abiye sordum da şeyi yokmuş, telefon tutanacağı yokmuş. Aslında bir tane e, telefon, e, ha burada, buradan aldım bak. Buradan Çağdaş'tan. Ha. Buradan aldım. Gördünüz mü Çağdaş Market'i? Ha. Oradan aldım işte. Ra ra ray ray ra ray ra ra ray. Ra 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 ray ra ray ra ra ray. Nohutlu bamya. Hayır hayır sevgili Baysal. Ee, şey e, ilk defa şeyi gördüm, barbunyayı. Bugün e, bamya ile şey yapmayacağım. Ee, ne derler ya? Ne, neydi abi öbürü? Bamya ile nohut. Ha. Şey ya, bamya. Aman barbu, barbunya yapacağım. Leopar yakışmış. <laughs> Ay çok mersi efendim. Duru mu gelmiş buraya? Oo. Kız Duru. Saçım nasıl olmuş, saçımın rengi? Söyle bakayım bana. Beğendin mi beğenmedin mi? Sen bir buradan defol. Defol. Dur abi şöyle sağda kal. Yoksa şimdi hastalan. Bir defol git sen buradan. Defol git. Git buradan.
Gidiyor muyum?
Sana demiyorum abi.
Düz mü gidiyorum ben?
Git buradan.
Abi düz mü gidiyorum? Düz mü gideceğim?
Evet abi. Birini görünce cinlendim. O yüzden dedim abi ışıklardan soldan.
Ama şu anda vadiye doğru dönüyorum. Hmm. Yani. <laughs> Pansumanı da yaptırdım sağdan abi. Ha. Hmm. Utanma olsa yayınıma gelmezsin. Tamam mı? Dur abi, geçtik bakkalı. Ha bu dümbüğün yüzünden. Şeye, heh, burada e, dur abi şöyle. Nereye gidiyorsun? Tatlım. Nereye? Eve geldim. Alışveriş yaptım, eve geldim. Ha. Taksi parasını ödüyorum. Abi de üstünü verecek bana. Hı. Vallahi abiye belki rica ederim.
İyi günler, teşekkür ederim. Teşekkürler.
Hayır, abiye belki rica ederim bir e, keklik mavisi. E, belki bir poşetini tutabilir. Çünkü kolumdan tutamam diyor.
Yok, tutamam ben.
Para, e, deberi aldı ya. Tut, e, abi ben burada oturmuyorum ki, geri gel. Geri gel abi.
Döneceğim bir dakika.
Ha, döneceksin. Aa, çocuklar burada da şey oynuyorlar. Şimdi biraz onla, e, elimde nevale e, alışveriş yapmamış olsaydım onlarla şey yapardım, oynardım. E, şey olaraktan. E, basketbol olaraktan. Hmm. Böyle sağda, evet.
Burada mı? Buyurun.
Tamam dur abi. E, onları da uzat artık sana zahmet. İkili yap, elime ikili yap.
Ne aldım bu kadar doldurmuşum? Ağır.
Ne aldım derken ne, e, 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 dana mı aldım? Ha? Dana mı aldım? Dana mı aldım abi? Konserve işte. Hadi hayırlı işler abicim. Aldın mı hakkını? Helal olsun. Hadi. Ha? Aa, ne aldın diyor. E konserve aldım. Ne alacağım? E bu da bizim bahçemiz efendim, görüyor. <laughs> Ayol parasını verdiğime şükretmişsin. Bana demezdi ne aldın? E konserve. Konserve bizim bakkalda olsa zaten buradan alacağım. Konserve yok burada, bamya nohut. Aa, bir de <laughs> bana hesap. <laughs> Ay. Ay efendim. Görüyor musunuz? Bir de bana diyor ki ne, ne aldın bu kadar ağır? Dana aldım, dana dana. Ha? Karnabahar. Aman neydi bu şey? Ay bunun adı bir şey vardı ya. Karalahana. <laughs> Bahçe. <laughs> Sanki tek dişi ebedi kokuyor, yine poşete koydu. <laughs> Ay durun efendim, şöyle biraz oturayım da şöyle. Oo, <laughs> ne, ne aldın? Ulan taksi paranı verdim, sen ona dua etsene. Aa, e kalkıp da demiş efendim. <laughs> Ne aldın? Lahanayı e, bilmiyorum. E, his, e, hakkım var benim burada ama sarmayı bi- bilmiyorum. Aa demez bana. E taksi paranı alıyorsan ne aldın diyorsun bana. E ne alacağım işte, alışveriş yaptım, görmüyor musun? Ha? Ekmek, nohut, bamya, barbunye. Barbunye yapacağım bugün. O da konserve. Aa. Yok canım, yok yok. Şöyle dursun da. Heh. Ya ben e, normal lahanayı saramıyorsam kara lahanayı saramam. Yaprak sarmasını saramam. Yani. Şu domates. Şu domates. Bunlar kara lahana. Şunu biliyordum. Adana'dan hatırlıyorum ama şu zaten yeşil soğan da. Herhalde bu da domates gibi geliyor.
Şu mu? Vallahi bunu bilmiyorum. Ha! Aa! Taze fasulyeymiş. Yoksa şey mi? Neydi ya? Bezelye. Bez Taze fasulye mi bu?
Neye benziyor?
Taze fasulye. E tamam işte taze fasulye efendim, görüyorsunuz. E hoş geldin abi. Az önce taksici. <laughs> Aa, ablam çok güzel yetiştiriyor maşallah. O kadar sağlıklı bakıyor ki. Kız tabii ki benim de e, burada hissem var. Hissem var derken yani isterim ablamdan. Ama ben kara lahana sarmayı bilmiyorum. Lahanayı bilmiyorum ki şey isteyeyim. Aman e, yaprak sarmasını. Kara lahanayı. Neyse gideyim de bari çocuklarla biraz şey oynayayım. Ha. Basketbol oynayacağım. Evet. Bir şuna bakayım da şu benim işime yarar mı acaba? Bu biralık değil mi acaba? Ay çok ağır bir şey. Hmm. Hı. Neyse biraz e, şey. Nevaleyi koydum şeye. Aa bu ne aşk efendim. Koskoca başkent Ankara'dayım, kendime aşk bulamadım. Yine dul kaldım. Ver lan o topu bana. Basketbol oynayacağım. Verin bakayım bana. Bakalım şöyle. Geçen oynadık ya. Geçen oynadık ya. Ver bakayım. Dur şimdi. Aa tam da elime geldi. Top top topa değdi. <laughs> Ne mutlu Türk'üm e, diyen efendim bayraklarımıza bakın. Çocuklarımıza. Evet. Bunun adı ne oluyor? Bana söyle bakayım. Futbol oynuyorum. Voleybol mi?
Tenis, tenis.
Tenis. Aa! <laughs> Hadi öpüyorum kendinize. <laughs> <laughs> Ay efendim, kimisi tenis dedi, kimisi basketbol. <laughs> Oynadım voleybol müydü acaba? Anlamadım ki. Voleybol oynadım herhalde. Efendim bu da tüm hayranlarıma gelsin. Şu. Yok, kopartmam. <laughs> Milli sporcu Sibel Baysal. <laughs> Evet, aldıklarımızı şöyle. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, girdik. Efendim. Görüyorsunuz. Voleybolcu Hüsnü Baysal. Oo, Hüsnü Baysal voleybol mi oynadı? Ne yaptı? Anlamadım ki. Basketbol müydü? Neydi o? Oynadı. Oh. E, güzel oldu. Oh. E, hareket iyidir yani. Basketbol. Basketbol. Ha. E tabi ben futbolcuyum. Köhnekim canım. Ha. Dur kız. Şimdi aldıklarını da şuradan göstereyim de. Ay. Ay. Merhabalar. Arışkana. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Ne var ne yok? Oo. Ay. Evet efendim. Bakalım ne almışız? Bir altılı bira. Efes Pilsen. Sultani Bamya. Barbunya. Ekmek. Çok sıcak dışarısı. Haşlanmış nohut.
Ve efendim domates salçası. <laughs> Ay. Aa, ay ay bir tane vardı efendim. E ben kendime şimdi e, barbunya yapacağım. Aa, kızıma da ikimiz bölüşeceğiz. Taşlık. Tavuk taşlık bir tane vardı.